50 love. Game Söderling. Game Söderling. 50 love.
Seven match Zentralin.
Yepyeni bir tenis dünyasından tekrar merhaba sevgili tenis severler. Başarılarıyla, başarısızlıklarıyla, sevinçleriyle, hüzünleriyle, sürpriz şampiyonlarıyla, sakatlıklarıyla dop dolu bir tenis yılını daha geride bırakmak üzereyiz. Dilerseniz 2017'ye bir de rakamlarla göz atalım.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible.
Sizler için de biraz farklı olabilmesi adına 2017'yi rakamlarla beraber derledik. Hadi gelin şimdi bir numarayla başlayalım. Erkeklerde sezona bir numara olarak başlayan Andy Murray, 2017 yılını sadece bir şampiyonlukla bitirdi. Dubai'de Verdasco'ya kazandığı finalin ardından bir daha şampiyonluk yüzü göremeyen Murray, yılın ikinci yarısında kalça sakatlığı sebebiyle maalesef oynayamadı.
Oh, that's a shame that Fernando slipped, because otherwise that could have been.
Murray champion in Dubai for the first time, the first Brit to do so. 6-3, 6-2.
Bakalım 2 numaranın 2017 yılındaki anlamı neymiş? 2 numara erkeklerde zirveyi paylaşan oyuncu sayısını temsil ediyor. Andy Murray'nin liderliğiyle başlayan yıl 20 Ağustos'tan sonra bayrağı Rafael Nadal'ın devralmasıyla sona erdi. Yani 2017 yılı erkeklerde iki ayrı bir numaraya ev sahipliği yaptı.
Six Wimbledon championship.
And a brilliant victory.
That'll do it.
3 numara için ise Nadal'ın hem Amerika açığı hem Fransa açığı 3. kez kazanmasını seçtik. Bu ikiliyi 3. kez kazandığı yıl olan 2017'de bir diğer ilginç tesadüf de US Open'da sadece 3 set vermesiydi.
Game and second set, Nadal. Game set match, Nadal. 3 sets to love, 6-3, 6-3, 6-4.
4 numarayı da kadınlara ayıralım. Kadınlar bizi yine şaşırtmadı ve 4 ayrı Grand Slam'de 4 ayrı şampiyon çıkardı. Avustralya açıkta Serena Williams'ın şampiyonluğuyla başlayan heyecan, Williams'ın hamileliğinden dolayı turdan çekilmesiyle kendisinden boşalan yeri Fransa açıkta genç Ostapenko'nun, Wimbledon'da Muguruza'nın ve Amerika açıkta da Sloane Stephens'ın doldurmasıyla dolu dolu bir yılı geride bırakmış olduk.
Sloane Stephens is a Grand Slam champion.
Jeu, set et match, Ostapenko. Deux manches à une. Jelena Ostapenko.
Ms. Muguruza challenged the call on the right baseline. Ball was called in. Game, set and match, Ms. Muguruza.
2017'yi özetlerken Roger Federer'e ne kadar yer ayırsak az sevgili tenis severler. 5 numarada da Roger Federer'in kaybettiği maç sayısını işleyelim istedik. Koskoca bir yıl, 35 yaşında bir tenisçi ve kaybedilmiş sadece 5 maç. Dile kolay.
Bu yıl Laver Cup Prag'da çok sansasyonel bir şekilde düzenlendi. Avrupa takımı dünya takımına karşı yarıştı ve Rafael Nadal'la Roger Federer ilk defa aynı takımda double oynadılar. Gerçekten büyük heyecana sahne olan ve medya sunumuyla da çok büyük ses getiren bu organizasyonda Avrupa takımı dünya takımını 15-9'luk skorla yenerek 6 puanlık bir fark yarattı.
Rod Laver kimdir? Rod Laver biraz bahsedelim. Rod Laver Avustralyalı bir oyuncu. 60 yıllarında tenis oynandı ve erkeklerde tek iki defa Grand Slam'i, yani 4 turnuva arka arkaya kazanabildi.
1962 ve 1969 yıllar arasında Rod Laver maalesef bu turnuvalara katılamadı. Çünkü o zaman amatör tenisi ve profesyonel tenisi ayrı idi. 1962 yılından Grand Slam'i kazandıktan sonra Rod Laver para kazanabilmek için profesyonel oyuncu oldu. 1968 yılında profesyonel oyuncuları ve amatör oyuncuların birleştirme şey oldu. O yüzden tekrar 1962-69 yılında Laver Grand Slam'i tekrar kazandı. Acaba bu 7 sene 62 ve 69 arasında Rod Laver Wimbledon, US Open ve diğer Grand Slam turnuvalara katılabilseydi kaç tane Grand Slam kazanabilirdi? Bence Nadal ve Roger Federer'e çok yakın bir Grand Slam turnuva sayısı elde edebilirdi.
Dedik ya, Federer'e 2017 senesi için ne kadar yer ayırsak azdır. 7 numarada da yine Federer var. Federer 2017'yi 7 şampiyonlukla kapattı. Ve bundan tam 10 sene evvel 2007 senesinde kazandığı 8 şampiyonluktan sonra elde ettiği en iyi başarı da buydu.
Roger Federer, dünyanın bir numaralı tenisçilerinden. Federer, kortlardaki soğukkanlılığı, rekabetçi ruhu, pratik zekası ve forehand vuruşlarıyla dikkat çekiyor.
How blessed is this sport to have Roger Federer. What an ambassador. He is remarkable on the court. I think in years to come, he's going to prove himself to be even more remarkable off the court.
Daha 6 yaşındayken kendisini tenis kortlarında bulan İsviçreli tenisçi uzun bir süre futbolda oynadı. Ama tenis sporunu tercih etmesi onu kortların yıldız isimleri arasına taşıdı. 12 yaşındayken futbolu bırakarak profesyonel tenis hayatına hızlı bir geçiş yaptı. Federer'in 17 Grand Slam şampiyonluğu bulunuyor. Ayrıca Roger Federer, Roland Garros, Wimbledon ve Avustralya Açık tenis turnuvalarını kazanarak bir yıl içerisinde toprak, çim ve sert zeminlerde Grand Slam kazanan ikinci oyuncu olarak da tarihe geçti. Roger Federer'i diğer sporculardan ayıran en önemli özelliği ise yardımsever kişiliği. Ünlü raket, Güney Afrika'daki çocuklar yararına gerçekleştirilen projelere destek vermesiyle de adından sıkça bahsettiriyor. Yıldız tenisçi bu amaçla kendi ismini taşıyan bir vakfı da hayata geçirdi. Yardım meleği olarak da tanınan Federer'in bu davranışı birçok sporcuya örnek olurken onun hayranları tarafından her geçen gün daha da çok sevilmesine sebep oluyor.
İkiz kız bebekleri olan Federer'in geçtiğimiz günlerde tekrar ikiz babası olacağı da gündeme geldi. Federer'in ikizleri bir gün ünlü birer tenisçi olur mu bilinmez ama başarılı raketin daha uzun yıllar boyunca kortlarda başarılara imza atacağı bir gerçek.
It's Federer again for a seventh time as Roger reclaims his Wimbledon title and the #1 ranking.
Gelelim 8'e. ATP turu bu sene 8 ayrı şampiyona tanıklık etti.
Şimdi ATP'nin tarihine bir göz atalım. ATP yani Profesyonel Tenisçiler Birliği 1972 yılında profesyonel erkek tenisçiler tarafından kuruldu.
Yes. Just it.
Birlik 1990 yılından itibaren gerek kendi adında gerekse dünya çapında profesyonel turnuvalar düzenliyor.
Clayton McLaughlin was serving at 4-2, needs one of these three serves to win the second set. That's it. He does it.
1990 yılına kadar ATP Tour olan birliğin adı 2001 yılında değiştirildi ve ATP oldu. 2009 yılında ise yapılan değişiklikle birliğin adı ATP World Tour olarak belirlendi. ATP aslında daha önce Grand Prix Tenis Turu ve Tenis Dünya Şampiyonası olarak bilinen organizasyonların da bir birleşimi.
ATP World Tour, ATP World Tour Masters 1000, ATP World Tour 500 serisi, ATP World Tour 250 serisi, ATP Challenger Tour ve ATP Şampiyonlar Turu'ndan oluşuyor. Grand Slam'ler ve olimpiyatlar ATP'nin bünyesinde yer almazken bu turnuvalar oyuncu sıralama puanlarına etki ediyor.
6 4.
15 love. Game Söderling. Game Söderling. 15 love.
The seven match is game 6.